Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynayacağız. Önce ben bir şeyimi değiştireyim, içim rahat olsun diyecektim de. Ben bunu kaydetmiştim. Bir dakika.
Arkadaşlar merhaba.
Buldum arkadaşlar. Burada. Çok tatlı bence. Şimdi bu arkadaşlar kilise girerken
Yani ama çay da ama çay döküyorum biraz.
arkadan sesler gelebilir.
Döküyorum. Döktüm.
Tamam. Şimdi P K X'e girelim.
Koydum biraz. İçilecek. Hani içebilecek mi bunu?
Ben buna ne veririm biliyor musunuz?
Bunu içebilecek mi sence? Anne bunu sence içebilecek mi? İçebilecek mi?
Kime içiyorsun sana?
Bebek.
Ne yapıyorsun ya?
Nasıl baktın hayvan?
Evet, şimdi hesabımı tanıtıyorum arkadaşlar size.
Ne alaka?
Bugün bu arada şu paketi alacağız.
Girmiyorum sana.
Heh. Bu kızı almayı düşünüyorum arkadaşlar. Çok tatlı. Şimdi alacağım bugün. İlk kıyafetlerime başlayalım. Ben Saçiko güncellemesinde başlamıştım oyuna arkadaşlar.
Anne şimdi bitirecek.
Kadar. <laughs> Anne kapat şunu. Burada bu kadar zırhlar burada var. Anne. <laughs> Anne kapat kapat.
Ya anne sen benimkini iç bence.
Allah Allah. Bu da petleri. Ben orada gri kedi mi gördüm? Ben orada gri kedi mi gördüm? Arkadaşlar gri kedi var. Arkadaşlar bir sürü iki bin on dokuz Moleza, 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 Moleza.
Benim gri kedim vardı. Ona bir sürü petler aldım arkadaşlar. Gri kedi bineğim vardı. Ben de ona altı tane şu yeni gelen ayıcıklardan verdim. Vermesine şaştım ben de. Tilki kitap. Ben şunları aldım arkadaşlar. Tilki tek köpek kiti. Alevli ejderha. Punk Tank boynuz bineği aldım. Meşe alacak, kurtarıcı, doğa ayıcı, birlik ayıcı aldım arkadaşlar. Bir de kedimsi mantikor vardı. Kedimsi mantikor bu dört tane e, kristal şeyinden aldım. Raspberry, Blueberry, Periwinkle, Rainbow. Bir onlardan aldım arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Gri kedi şimdi çok değersiz görüyorlar. O yüzden veriyorlar arkadaşlar. Ben nasıl gördüm anlamadım. Çok pişman oldum aslında. Arkadaşlar bu ne ya? Hem biz de videonun yerine bakalım pet alacak mıyız? Hesabımızın şeyini Neyse ben kocaman söylüyorum, kaçıyorum diyecektim ki arkadaşlar. Tabii ki de şey yaptı. Burada ben pek konuşamıyorum arkadaşlar. Konuşmaya çalışacağım sizinle olduğu kadarıyla. Ee, selam. Hangi sadık dostu istiyoruz? Buna çeşidi falan istemesinler yani. Ya çünkü bunların değeri bir değil. Neymiş ya Hello Kitty, ay, My Melody Hello Kitty petinden çıkan şeyler. Bunlar bende var zaten. Petinden diye Kitty ile aynı değerdeymiş. O zaman Punk Tank Boynuz da aynı değerde arkadaşlar. O zaman ben de Punk Tank Boynuz koyayım. Çünkü o pakette Punk Tank Boynuz da vardı. Hadi. Herkes dikkat. Kesinlikle hayır. Hangi sadık dost istiyorsun ki? Bir, iki, dört, beş. Üzgünüm. Video oyunu, video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. En azından kandırıcı değilim bakın gördüğünüz gibi. Selam. Selam. Hadi hediye almayı severim. Yeni gelen güncellemeyi de şey yapalım. Sadece pet takat etmeyelim arkadaşlar. Şeye girelim. Başka partiye girelim. Partilerde böyle daha çok petler oluyor arkadaşlar. Bunların hepsi şu anda videoda arkadaşlar. Ama benim video çektiğimi sanmıyorlar. Hı. Olsunlar bakalım. Düşünsünler öyle ama bize ne yani. Ay kaç dakika olmuş? dokuz.
on bir şeylik dakikalık yaparız arkadaşlar. Aa, video oyunu. Pek çekemedik ama hediye almayı severim. Arkadaşlar gerçekten videodalar bu arada. Siz bana pet verir miydiniz? Ben kendimi çok seviyede çıkacağını hissediyorum arkadaşlar. Ünlü olacağımı hissediyorum. Sizin de bana destek vereceğinizi biliyorum. Çok iyi geçineceğimizi biliyorum arkadaşlar. Her gün dört tane falan video gelsin mi? Ne diyor yeni gelen? Griker alabilir miyiz? Kalın. <sighs> Anne! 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 Arkadaşlar, evet videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Siz benim için çok değerlisiniz. Hoşçakalın. Bay bay.